Merhaba. ASKİ Genel Müdürlüğü Tesisler Dairesi Başkanlığı tarafından 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesi açık ihale usulüne göre düzenlenen 2024'de 116 69 90 ihale kayıt numaralı İvedik Arıtma Tesisi Çatı Tipi Güneş Enerji Santrali Yapım İşi ihalesine hoş geldiniz. İhalemiz e-ihale şeklinde yapılacak. İlk oturumunu açık şekilde birazdan gerçekleştireceğiz. İkinci oturumu ise komisyon kendi arasında, ihale komisyonu kendi arasında gerçekleştirecek. İlk oturuma başlayalım. Yaklaşık maliyeti açıklıyorum ilk başta. Yaklaşık maliyet 89.566.760 lira 59 kuruş. Yaklaşık maliyet 89.566.760 lira 59 kuruş. İhaleye istekli 9 firma teklif sunmuş. Bunları sırayla okuyayım. Bize tekliflerin geliş sırasına göre ilk firma Tunahan Solar Enerji Tarım Gıda İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. İkinci firma Asunim Yenilenebilir Enerji Anonim Şirketi. Üçüncü firma MNZ Endüstriyel Elektrik Anonim Şirketi ile Elit Enerji İnşaat Mühendislik Taahhüt Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. Dördüncü firma Afra Bilgisayar Elektronik Tekstil Ürünleri İnşaat Reklam ve Otomotiv İthalat İhracat Ticaret Sanayi Limited Şirketi. Beşinci firma Power Solar Enerji Elektronik Üretim Anonim Şirketi. Altıncı firma AFB Enerji Mühendislik İnşaat Taahhüt Pazarlama İç ve Dış Ticaret Limited Şirketi. Yedinci firma Girişim Elektrik Sanayi Taahhüt ve Ticaret Anonim Şirketi. Sekizinci firma Arya Yenilenebilir Enerji Anonim Şirketi. Dokuzuncu firma Mehmet Türkan ile Taflan Yapı İnşaat Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. İlkinden başlayarak teklifleri açıyoruz. Dosyanın indirmesini bekliyoruz. Bitmek üzere.
%90 açıldı. İlk teklif Tunahan Solar Enerji Tarım Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'ni seçerek başlıyoruz. Teklif dosyasını indiriyorum. Dosyada teklifini okuyorum. Tunahan'ın teklifi 58 milyon 200 bin Türk Lirası. Tunahan Solar Enerji'nin teklifi 58 milyon 200 bin Türk Lirası. Uygun diyoruz teklif mektubuna. Geçici teminatına bakıyoruz. Geçici teminatı 1 milyon 800 bin Türk Lirası bir kefalet senedi. Geçerlilik tarihi 31 Aralık 2024.
Uygun.
Uygun yanıtını aldık. İşaretledik. İlerliyoruz. Şimdi yeterlik bilgileri tablosuna bakıyoruz. Yeterlik bilgileri tablosunda ortaklara ve yöneticilere ait bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler sunulmuş. Ekonomik ve mali yeterliğe ilişkin bilgiler sunulmuş. Mesleki ve teknik yeterliğe ilişkin bilgiler sunulmuş. Yeterlik bilgileri tablosu var diyerek kaydedip ilerliyoruz ve ikinci firma olan Asunim Yenilenebilir Enerji Anonim Şirketi'ne geçiyoruz. Teklif dosyasını indiriyorum. Asunim'in teklifi 80 milyon 869 bin 900 Türk Lirası. Asunim Yenilenebilir Enerji'nin teklifi 80 milyon 869 bin 900 Türk Lirası. Teklif mektubu uygun dedik. Geçici teminatına bakıyoruz. Geçici teminatı 2 milyon 880 bin liralık bir teminat mektubu sunmuş. Geçerlilik tarihi 31 Aralık 2024.
Uygun.
Uygun görüşünü işaretleyip devam ediyoruz. Yeterlik bilgileri tablosunu inceliyoruz. Asunim bize ortak ve yöneticilere ait bilgileri sunmuş. Teminata ilişkin bilgileri sunmuş. Ekonomik ve mali yeterliliğe ilişkin bilgileri var. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin belgelerini sunmuş. Bunları incelemek üzere kaydediyoruz. Yeterlik bilgileri tablosu var.
Kaydedip ilerliyoruz ve sırada üçüncü teklifimiz MNZ Endüstriyel Elektrik Anonim Şirketi ile Elit Enerji İnşaat Mühendislik Taahhüt Ticaret Limited Şirketi'nin ortaklığı var. Bu ortaklığın teklif dosyalarını indiriyorum. MNZ ve Elit Enerji'nin teklifi 77 milyon 170 bin Türk Lirası. MNZ ve Elit Enerji'nin teklifi 77 milyon 170 bin Türk Lirası. Teklif mektubu uygun. Geçici teminatı ise 3 milyon liralık bir teminat mektubu. Geçerlilik tarihi 31 Aralık 2024. Uygun. Görüşünü aldık. Kaydedip ilerliyorum. Yeterlilik bilgilerini indirdim. Elit Enerji'nin yeterlilik bilgileri, ortak ve yöneticilere ilişkin bilgiler, teklif, affedersiniz, ekonomik ve mali yeterli ilişkin bilgileri var. Mesleki ve teknik yeterli ilişkin bilgileri sunmuş. MNZ Endüstriyel Elektrik ise ortak ve yöneticilere ilişkin bilgiler, teminata ilişkin bilgiler, ekonomik ve mali yeterli ilişkin bilgiler ile mesleki ve teknik yeterli ilişkin belgelerini sunmuş. Bunları var diyoruz ve kaydederek dördüncü isteklimiz olan Afra Bilgisayar Elektronik Tekstil Ürünleri'nin teklifine geçiyoruz. Teklif mektubunu indirdik. Afra Bilgisayar'ın teklifi 69 milyon 650 bin Türk Lirası. Afra Bilgisayar'ın teklifi 69 milyon 650 bin Türk Lirası. Geçici teminatına baktığımızda 2 milyon 250 bin liralık bir teminat mektubu görüyoruz. Geçerlilik tarihi 31 Aralık 2024.
Uygun.
Uygun görüşünü işaretleyip devam ediyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu indirdik. Firmanın adı çok uzun olduğu için dosyayı çıkartamadı sanırım. Şimdi çıkarttık. Afra Bilgisayar bize ortak ve yöneticilere ait bilgileri sunmuş, teminata ilişkin bilgileri sunmuş, ekonomik ve mali yeterli ilişkin bilgileri var. Mesleki ve teknik yeterli ilişkin belgeleri de ayrıca sunmuş. Bunları incelemek üzere komisyona kaydediyorum.
Beşinci isteklimiz Power Solar Enerji Elektronik Üretim Anonim Şirketi'ne geçiyoruz. Teklif dosyasını indirdik. Power Solar Enerji'nin teklifi 80 milyon Türk Lirası. Power Solar Enerji 80 milyon Türk Lirası teklif vermiş. Teklif mektubunu uygun deyip geçici teminatı ise 3 milyon liralık bir teminat mektubu var. Geçerlilik tarihi 31 Aralık 2024.
Uygun.
Uygun görüşünü aldık. Kaydet, ilerle. Yeterlilik bilgileri tablosunu indirdik. Power Solar Enerji bize ortak ve yöneticilere ait bilgilerini sunmuş, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgi var. Teminata ilişkin bilgi var. Ekonomik ve mali yeterliğe ilişkin bilgiler var. Mesleki ve teknik yeterliğe ilişkin belgeler de ayrıca sunulmuş. Tabloya da var diyerek ilerliyoruz ve 6. isteklimiz AFB Enerji Mühendislik İnşaat Taahhüt Pazarlama İç ve Dış Ticaret Limited Şirketi'nin teklifine geçiyoruz. Teklif mektubunu indirdik. Dosyayı açtığımızda AFB Enerji'nin teklifi 66 milyon 242 bin Türk Lirası. AFB Enerji 66 milyon 242 bin Türk Lirası teklif vermiş. Uygun diyoruz. Geçici teminatı 2 milyon 100 bin liralık bir mektup. 1 Ekim 2025 tarihine kadar geçerli.
Uygun.
Uygun dedik. Kaydedip ilerledik. Yeterlilik bilgileri tablosu. AFB Enerji ortak ve yöneticilere ait bilgileri sunmuş. Teminata ilişkin bilgileri sunmuş. Ekonomik ve mali yeterli ilişkin bilgileri var. Mesleki ve teknik yeterli ilişkin bilgiler de ayrıca sunulmuş. Bunları var diyerek ilerliyoruz. Yedinci isteklimiz Girişim Elektrik Sanayi Taahhüt ve Ticaret Anonim Şirketi'ne geldik.
Teklif mektubunu indirdik. Girişimin teklifi 77 milyon 777 bin Türk Lirası. Girişim Elektrik Sanayi 77 milyon 777 bin Türk Lirası teklif vermiş. Geçici teminatı ise 2 milyon 460 bin Türk Lirası, 7 Ocak 2025'e kadar geçerli. Uygun görüşünü aldık. Kaydedip ilerliyorum. Yeterlilik bilgileri tablosunu indirdik. Girişim Elektrik bize ortak ve yöneticilere ait bilgileri sunmuş. Teminata ilişkin bilgileri var. Ekonomik ve mali yeterliğe ilişkin bilgileri var. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler de ayrıca sunulmuş. Bunları var diyerek ilerliyoruz. Sırada 8. isteklimiz Arya Yenilenebilir Enerji Anonim Şirketi var. Bunun teklif dosyalarını indirdim. Arya'nın teklifi 64 milyon 214 bin 906 lira 44 kuruş. Arya Yenilenebilir Enerji'nin teklifi 64 milyon 216 bin 906 lira 44 kuruş.
214 başkanım.
Yanlış mı okudum? Affedersiniz. 64 milyon 214 bin 906 lira 44 kuruş. Yanlış okuduysam affedersiniz. Geçici teminatına baktığımda ise iki parça bir kefalet senedi görüyorum. 2,5 milyon liralık. Geçerlilik tarihi 1 Ocak 2025. Bir de teminat mektubu 2 milyon 200 bin liralık. O da 2 Ocak 2025'e kadar geçerli.
Yeterli.
Yeterli sanırım. Uygun diyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu incelemek üzere açıyoruz. Arya bize ortak ve yöneticilere ilişkin bilgileri sunmuş. Teminat bilgilerini sunmuş. Ekonomik ve mali yeterli ilişkin bilgiler var. Mesleki ve teknik yeterli ilişkin bazı bilgiler var. Bunları da var diyerek ilerliyoruz. Ve son isteklimiz olan Mehmet Türkan ile Taflan Yapı İnşaat Ticaret Limited şirketinin iş ortaklığına geçiyoruz.
9. isteklimiz olan bu iş ortaklığının teklifini indirdik. Mehmet Türkan ve Taflan Yapı'nın teklifi 69 milyon 439 bin Türk Lirası. Gelen teklif 69 milyon 439 bin Türk Lirası. Geçici teminatı ise 2 milyon 250 bin Türk Lirası. 31 Ocak 2025'e kadar geçerliliği var. Uygun görüşünü aldık. Kaydedip ilerliyoruz. Ve yeterlilik bilgileri tablosuna bakıyoruz. Mehmet Türkan bize ekonomik ve mali yeterliliğe ilişkin bilgileri ile mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgileri sunmuş. Taflan Yapı ise bize ortak ve yöneticilere ait bilgiler, teminata ilişkin bilgiler, ekonomik ve mali yeterliliğe ilişkin bilgiler ile mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgileri sunmuş. Bunları da daha sonra incelemek üzere kaydedip ilerliyoruz. Böylece 9 teklifin tümünü de açmış olduk. Geri kalan değerlendirmeler komisyonun ikinci oturumunda gerçekleştirilecektir. Katılımınız için teşekkür ederiz.